Selamünaleyküm kankalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün ekiple beraber Şuto'la makaslaya makaslaya gideceğiz. Ben Honda Civic aldım. İnşallah S iki binle B M W otuz altıyı kovalayabiliriz. Biraz canı kesiliyor Civic'in beşinci viteste ama canı sağ olsun. Kazasız belasız diyelim. Haydi hep beraber yola çıkalım o halde. Kankam kanala da abone olmadıysan oradan bir yerden tık diye olursan çok sevinirim. Say kanka.
üç, iki, bir.
Sesi kaçırdık ama olsun. Dur bakayım koçum. Civic'in canı yetmedi. Ya bak şimdi bitiyor Civic. Bitti.
Sesi geliyor evet.
Böyle iki görer gibi. Oo kanka şimdi tünelde dur bakayım. Geçin kanka istiyorsanız frenliyorum bak yavaştan.
Tamam sen yavaşla. Biz yanından geçelim. Güzelce.
Pardon Çiko.
Yok yok sıkıntı yok.
Sola atladım.
Öldün mü?
Yo ben sola atladım.
Kanka şimdi üçten
Sıkıntı yok.
Tamam.
uzayacağım.
Yap bir geçiş reis.
Abi ses çok tedavisel ya.
Ben koptum geliyorum. Var mı ara?
Gel gel sen.
Kanka gel gel. Sağdan gidiyorum, soldan bastım.
Tamamdır.
Bak orta sağ şerit gidiyorum şu an.
Ben de aynı hocam.
Empower misali.
Aa,
Boş ver ya, hatasız B M W olmaz zaten.
devam devam. Ben böyle de gelirim. Ben böyle de gelirim. Sıkıntı yok.
Adamın lastikleri uzadı bildiğin.
<laughs> Kanatlandı.
Yiğit'i tanıyor musun abi bu araçları yapan?
Yani konuşmuşluğumuz var hani yüz yüze gelmedik işte. Ya şöyle kanka. Ben bir ara server açacaktım. Bizim Meto yakından tanıyor. Meto'ya rica ettim. Hani kanka bir Yiğit'e rica etsen de dedim arabalarını serverda kullanabilir miyiz? Herkes kullanıyor da şöyle diyeyim, hani adamın sonuçta bir emeği var. Ya ben sormadan kullanmam öyle bir şeyi. Çünkü bir araba yapmak hakikaten kolay değil, modlamak. Ya modlamayı bilmiyorum ama zor olduğunu biliyorum.
Sağ olsun hiç kırmadı.
Çok zor ya.
Ha biz de sunucuyu açmadık, ayrı konu. Ama cidden güzel adam yani. Buradan da selam olsun. Senin eline emeğine sağlık.
Biz de abi hakkını veriyoruz işte araçların.
Kanka elinize kolunuza sağlık. Şöyle bir emniyetten kıyalım mı?
Benim jant yere sürtüyor herhalde bazen. Hızlı sağ sol yaptığımda.
Ne kanka?
Jant yere sürtüyor benim herhalde.
Olabilir.
Hızlı sağ sol yaptığımda alev çıkıyor şöyle.
Kanka nasıl S iki bin liraya daha iyi yol tutmuyor mu?
Şu an iyi, bir de Hyper aldım.
Aynen. Onun o alttakini yüzde on aldığın zaman drive değil mi? Muazzam yol tutuyor araba.
Aynen ya. Sağ gidersin bu arada.
Bir ufak öpücük, bir ufak öpücük bir şey olmaz.
Kanka sen şey yapsaydın ben vermiştim yol sana.
Ben de sen gideceksin diye dedim.
Dedik yok yok ben sola frene asılıp sola kaçtım. Neyse sıkıntı.
Bas bas.
Yetişiriz ya.
Biz de birbirimize yol vereceğiz ya.
Arıyor.
Yok yok sen ya sen öndeyken o durumlarda hiç yol vermene falan gerek yok. Ben ayarlarım.
Ben baktım çok hızlı geliyordun dedim.
Ben, ben çünkü hızlı kullanmayı seviyorum. Hızlı makas atmayı seviyorum genelde.
Sesi de az kısayım şöyle.
Şey mi oldu, neden değiştin, terk ettin beni?
Şöyle misali.
Cilveni göster, boş bakarak mahvettin beni. Kimlere uydun, kimlere vurdun, nasıl da kandın? Elleri boş ver, ben de gel andın. Seninim, seninim, seninim ya. Lafımı bol, dar ağacına vur beni, sözümü olur. Yedi düvele sor beni, yetti canıma yeter ki anla sen oradayım. Lafımı bol, dar ağacına vur beni, sözümü olur. Yedi düvele sor beni, yetti canıma yeter ki anla sen
Ha yol burada düşmüyordu değil mi ki?
Yok.
oradayım. Lafımı bol, dar ağacına vur beni, sözümü olur. Yedi düvele
Bundan bir sonrakinde.
Oğlum makası iyi ya.
yetti canıma yeter ki anla sen oradayım. Lafımı Olur. Dar ağacına vur beni, sözümü olur. Yedi düvele sor beni, yetti canıma yeter ki anla sevdalardayım.
Düşmek üzere abi, dikkat et.
Evet, cart diye düşüyor.
Hiç istemezdim neden değiştim sevda yerlerde. Pembe gülüşler yüzünde soldu insafın nerede?
Eyvallah.
Kimlere duydun, kimlere uydun, nasıl inandın?
Hop.
Elleri boş ver, bende yalan yok. Seninim, seninim, seninim ya. Dar ağacına vur beni, sözümü olur. Yedi düvele sor beni, yetti canıma yeter ki anla sevdalardayım. Lafımı olur, dar ağacına vur beni, sözümü olur. Yedi düvele sor beni, yetti canıma yeter ki anla sevdalardayım. Lafımı olur, dar ağacına vur beni, sözümü olur. Yedi düvele sor beni, yetti canıma yeter ki anla sevdalardayım. Lafımı olur, dar ağacına vur beni, sözümü olur. Yedi düvele sor beni, yetti canıma yeter ki anla sevdalardayım. Kokladın gül kokunu, zamanla yıllandı ya. Gülüşlerin üstüne yakıp gelir şeker ballı ya. Gözlerinin yanında güneş sönüp kaldı ya. Seni gören gönlüm alev alev yandı ya. Seni gören gönlüm alev alev yandı ya. Cananım yar, gülüm yar, ateşim yar, külüm yar. Aşkın ömrüm ömür, sensiz dünya ölüm yar. Cananım yar, gülüm yar, ateşim yar, külüm yar. Aşkın ömrüm ömür, sensiz dünya ölüm yar.
Geç kanka.
Seni gören gönlüm alev alev yandı yar.
Ali çıktı galiba.
Aynen.
Ilık ılık nefesin sanki bahar yeli yar. Sinemdeki gülleri deli etti beni yar. Bakışların, sözlerin bu gönlümün dili yar. Sen anlamın gibi seviyorum, seviyorum. Seni gören gönlüm alev
Oo, yol daralıyormuş ya lan orada.
Fenaydı.
Kanka ben köprü üstünden bir tık çıktım gibi.
Ana yola bağlanıyor burası dört şeritli galiba.
Öyle mi? Bilmiyorum, ben bu yoldan hiç gitmedim.
Ben öyle biliyorum. Evet evet dörde bağlanıyor. Araları bayağı açık bu arabaların ya.
Aynen. Oo iyiymiş lan bura. Ha geri. Aman kanka. Kanka bak burayı çok beğendim ama ben hiç buraya kadar gelmemiştim burada.
Evet evet.
Tünel uzun gibi sanki biraz.
Geliyor geliyor. Sesine bak.
Götü çıkıyor ya Civic'in şu an.